Rızık meselesinde, rızık bahsinde, rızık konusunda endişelenme. Niye endişelenme? Neye dayanarak söylüyorsun bunu? Çünkü sen rızkını ne kadar arıyorsan o seni daha fazla arıyor. Senin onu aradığından daha çok o seni arıyor. Rızık konusunda geçmişi düşün. Geçmişteki rızık konusunda endişen var mı? Dünkü rızığını düşünüyor musun? Hayır. Yarınınkini de düşünme. Sadece bu anınkini düşün. Çünkü yarına çıkıp çıkmayacağın belli değil. Ne diye yarınki rızık için bu kadar endişe ediyorsun? Ne diye ahiretlik amellerinin önüne geçiriyorsun? Allah'ı tanısan, Allah'ı bilsen bu kadar dert eder misin? Allah'ın 99 ismini sayıp ezberleriz. Ama Er-Rezzak dediğimizde anlamını, manasını kavrasak, Ya Rabbi bütün kainatın rızkını veren sensin. Benim rızkımı verecek olan da sensin deyip sebeplere yapışsak, rızık endişesi bizim içimizi bu kadar kemirir mi? İş endişesi bizim içimizi bu kadar kemirir mi? Unutma, ahiret endişesini dünyanın önünde tutma, rızık endişesiyle de içini parçalama.